Çorap kokusu alıyordu bu yanda bir yanda hoca.
Yani çorap kokusu oldu.
Yukarı çıktı, onları buldu.
Çorapları kokunca olanlar oldu. Acemi hırsızlar Ordu'da yakayı ele verdi.
Bunlar uyuyorlar zaten. Bana tornavida çekince ben tamam yatın.
Kaç kişiler hocam? Ordu'nun başka yabancı.
3.
Yorgun düşen hırsızlar dinlenmek için camiyi seçince imam ve müezzine yakalandı. Olay akşam namazı kılındıktan sonra imamın camiyi kontrol etmesiyle ortaya çıktı. Çünkü camide ağır bir koku vardı. Kokunun nereden geldiğini araştırmak için camiyi gezen imam üst katta uyuyan 3 şüpheli şahsı gördü. Şahısları akşam namazı okundu diyerek uyandırmak isteyen Ordu Yalı Camii imamı Murat Sivrikaya'yı şüpheliler tornavida çekerek korkuttu.
155, bana tornavidayı çekince 155'e ben haber verdim.
Bu durumu gören cami müezzini ise hemen polisi aradı. Kısa bir süre sonra olay yerine gelerek şüphelileri camide kıstıran ekipler şahısları çarşı polis merkezine götürdü. Camide ise arama çalışmaları yapılırken şüphelilere ait bir tabanca, şarjör, tornavida, eldiven, kar maskesi ve yaklaşık 250 TL para bulundu. Öte yandan 3 şahsın daha önce birçok hırsızlık olaylarına karıştığı öğrenilirken en son Gümüşhane Kelkit'ten çaldıkları bir otomobil de Giresun'da bulundu. Polis olayla ilgili 1992 doğumlu SŞ, 1994 doğumlu EK ve 1994 doğumlu YD'yi gözaltına alarak soruşturma başlattı.